Hepinize merhaba arkadaşlar. Hiç düşündünüz mü? Tıpkı usta bir mimarın muhteşem bir yapı inşa etmesi gibi başarının da aslında bir planı, bir projesi olabilir mi? İşte bugün bu projenin temel taşlarını, yani başarının o çok merak edilen sırrını gelin hep birlikte çözelim. Hadi başlıyoruz. Şöyle bir gözlerini kapatıp bir anlığına düşünmeni istiyorum. Belki de başarılı bir bilim insanı olmak istiyorsun, belki harika bir sanat eseri yaratmak, kim bilir belki de topluma faydalı, iz bırakan bir iş yapmak. Sonuçta hepimizin kalbinin bir köşesinde parlayan böyle bir yıldız, böyle bir hedef vardır, değil mi?
Hayal kurmak bir yolculuğun en keyifli, en tatlı ilk adımıdır. Bunda hemfikiriz. Ama o parlak yıldıza uzanmak için hangi yollardan geçmek lazım? Hangi adımları atmak gerek? İşte asıl serüven tam da bu sorunun cevabını aramaya başladığımız anda başlıyor.
Bazen etrafımıza bakıyoruz ve vay be, ne kadar şanslı ya da doğuştan çok yetenekli dediğimiz insanlar oluyor. Ama işin aslı gerçekten öyle mi? Kaynak metnimize göre durum hiç de sandığımız gibi değil. Başarı, şans eseri bulunan bir hazine değil. Tam aksine planı olan herkesin inşa edebileceği sapasağlam bir kaledir.
İşte o kalenin 3 ana sütunu tam karşınızda. Bakın ne kadar mantıklı bir sistem. Çalışkanlık bize o inşaata başlamak için gereken gücü, yani enerjiyi veriyor. Plan bu muazzam gücü doğru yöne çeviren akıllı bir pusula görevi görüyor. İstikrarse o kaleyi son tuğlası konana dek sabırla yükseltmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi birbirini tamamlayan mükemmel bir zincir.
Haydi o zaman ilk sütunumuza, yani çalışkanlığa biraz daha yakından bakalım. Tıpkı bir binanın temelini atmak için en sağlam malzemeleri bir araya getirmek gibi düşünün. Çalışkanlık da hayallerimize giden yolda ihtiyacımız olan o ilk ve en temel kuvvettir. Buradaki sihirli kelime ne biliyor musunuz? Gönüllü olmak. Yani birisi zorladığı için değil, tamamen içten gelen bir arzuyla harekete geçmek. Tembelliği bir kenara bırakıp, evet bu benim sorumluluğum ve bunu en iyi şekilde yapacağım diyebilmek. İşte bu, başarının asla tükenmeyen yakıtıdır.
Yani çalışkanlık dediğimiz şey sadece ders çalışmak istiyorum demek değil. O isteği eyleme döküp kitabın ilk sayfasını gerçekten açmaktır. Bir grup ödevinde sorumluluk alıp öne atılmaktır. Kısacası içimizdeki potansiyeli harekete geçirmektir.
Tamam, bu muazzam enerjiyi topladık. Peki şimdi onu nereye yönlendireceğiz? Düşünsenize, çok güçlü bir motorunuz var ama direksiyonunuz yok. Ne olur? Olduğunuz yerde döner durursunuz. İşte plan bizim direksiyonumuzdur. Hedefe giden yoldaki en akıllı pusulamızdır.
Saatlerce amaçsızca koşturmak yerine hedefini bilerek attığın sadece birkaç adımın ne kadar daha etkili olduğunu bir hayal et. Plan, enerjimizi en verimli şekilde kullanmamızı sağlar ve bizi hedefe bir kargaşa içinde değil, net ve emin adımlarla götürür.
Şimdi bu slaytta aradaki farkı ne kadar net görüyoruz, değil mi? Bir yanda dağılmış, nereye gideceğini bilemeyen, boşa harcanan bir çaba, diğer yanda ise hedefe kilitlenmiş, ne yaptığını bilen ve emin adımlarla ilerleyen bir güç. Hangi tarafta olacağımızı seçmek tamamen bizim elimizde.
Ve şunu unutmayın, iyi bir plan sadece yapılacaklar listesinden ibaret değildir. O planın içinde dinlenmeye, eğlenmeye, zihnimizi tazelemeye de mutlaka yer olmalı. Çünkü en verimli yolculuk her zaman en dengeli olan yolculuktur. Bu çok önemli.
Ve şimdi geldik en zorlu ama belki de en değerli sütunumuza, istikrar. Bu, başladığımız o muhteşem eserin yarıda kalmamasını sağlayan, onu her gün sabırla tuğla tuğla yükselten o sessiz ama en güçlü iradedir.
Her gün aynı heyecanla uyanmayabiliriz. Bazen yoruluruz. Bazen motivasyonumuz düşer, canımız istemez. İşte istikrar tam da o anlarda devreye girip pes etmek yok, sadece küçük bir mola var diyebilme ve sonra yola devam etme sanatıdır.
Bu söz aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Hani damlaya damlaya göl olur deriz ya, aynı o hesap. Her gün attığımız o küçücük adımlar zamanla birleşerek bizi hayal bile edemeyeceğimiz zirvelere taşıyabilir. Önemli olan tek şey o adımları atmaktan hiç vazgeçmemek.
İstikrarlı olmak sadece bir hedefe ulaşmak anlamına gelmez. Aynı zamanda kendinize olan saygınızı ve güveninizi de inşa etmektir. Ben başladığım işi bitiririm sözünü hem kendinize hem de etrafınızdakilere kanıtlamaktır.
Yani en önemli nokta şu ki bu üç temel sütunu, yani çalışkanlığı, planı ve istikrarı bir araya getirdiğimizde hayalimizdeki o eseri inşa etmek için gereken her şeye sahip oluyoruz demektir.
Ve bu tablo sistemin nasıl çalıştığını harika bir şekilde özetliyor. Çalışkanlık motoru çalıştırıyor, plan direksiyona geçip yön veriyor ve istikrar yolculuğun sonuna kadar pes etmeden devam etmemizi sağlayan o muazzam sabrı temsil ediyor.
İşte bu analizin bize öğrettiği en güçlü ders de bu. Başarı bir piyango bileti değil, öğrenilebilen, uygulanabilen ve inşa edilebilen bir eserdir. Ve bu eserin mimarı da sensin.
Artık plan senin elinde. Çalışkanlık enerjin, planın pusulan, istikrarınsa en sadık yoldaşın olacak. Bu üç güçlü araçla hayalini kurduğun o eseri inşa etmeye artık hazırsın. Unutma, en görkemli yapılar bile tek bir tuğlayı yerine koymakla başlar. O ilk tuğlayı koymaya var mısın?